Burası mı?
Evet şurası.
Güzel. Haberim olsaydı mahallenin en güzel evini bulurdum ben sana.
Ya aslında ben seviyorum evi. Yetiyor yani bana.
İyi madem. Aylin. Bu arada akşam tamirhanede olanlar için senden herkes adına özür dilerim. Yani abim biliyorsun bu olaylardan dolayı biraz sinirleri bozuk. Ama işte tanısan seversin. Abim yani aslında çok böyle eğlenceli biridir. O da aklınca beni koruyor işte.
Aras, abinin seni korumaya çalışmasını anlıyorum. Ya benim de bir kardeşim var. Ben de onun için her şeyi yaparım. Ama kabul et fazla ileri gittiler.
Doğru söylüyorsun. Oo. <laughs> Bayağı eğlenceli bir gece ha.
Aylin, ne işin var bununla? Sen hayırdır kelebek? Yine neyin peşindesin?
Kardeş. Esas sen hayırdır lan? Ben soruyor muyum? Gizem'in yanında senin ne işin var diye. Ha? Gizem. Ben sana soruyor muyum bu muzlu sütte senin ne işin var diye ha?
Hayır. Artık sormuyorsun.
Değil mi?
Evet.
Böyle bir şey sormaya hakkın yok ki. Gizem benim sevgilim.
Mert. Sana ne? Hayır sana ne yani? Haklı. Araz bana soruyor mu? Mert'in yanında ne işin var diye. Sen niye soruyorsun Aylin'e Araz'ın yanında ne işi var diye? Bırak. Arkadaş olabilirler bence gayet.
Mert, ben tamirhaneye gittim. Araz da beni eve bıraktı. Bu kadar.
Tamirhaneye mi gittin? Aylin senin tamirhanede ne işin var?
Lan muzlu süt. Bu hareketler ne lan? Ali Kıran başka sen misin oğlum sen? Afran tafran kime? Bak. Şimdi ben biraz yaralıyım biliyorsun. O yüzden bugün kavga etmeyeceğim. Ama istiyorsan yarın okulda bir açılış yaparız. Ne dersin?
Memnuniyetle hem de. İstersen kurdeleyi de ben keseyim ha. Ne dersin?
Yemin et.
Vallahi.
Söz veriyor musun lan?
Söz.
Anlaştık o zaman. Hop. Ha. Bu arada akşamki çiçek için teşekkür ederim. Aylin. Çiçeğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Mert, sen niye yanlış anlıyorsun? Ya insani bir ziyaretti bu kadar.
Hop. Ben de kal. Mert niye yanlış anlasın ki canım seni?
Neyse ya. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Bana mı geliyordunuz?
Mm-mm. Sana gelmiyorduk. Başka zaman artık. Borcam falan getiririz, ev hediyesi. Ee, ben eski mahallemi özledim. Eski mahallemi özlediğim için de Mert'le nostalji turu yapıyorduk.
E güzel. E tabii yani insan geldiği yeri unutmamalı, doğru. E tamam o zaman ben tutmayayım sizi. Siz nostalji turunuza devam edin. Tamam mı?
Tamam.
İyi, ben evime geçiyorum o zaman.
Hadi.
İyi akşamlar.
Gece oldu, iyi geceler. Sana ne? Sana ne?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.